Öyle bir bağ yetiştirem, gören Leylo Leylo desin.
Öyle bir bağ yetiştirem, gören Leylo Leylo desin.
Ah, rüzgar vursun yaprağına, dallar Leylo Leylo desin.
Rüzgar vursun yaprağına, dallar Leylo Leylo desin.
Dağlar Leylo, güller Leylo, diller Leylo Leylo desin. Ay dağlar Leylo Leylo Leylo, diller Leylo, güller Leylo Leylo desin. Saraylar yaptıram taştan, etrafı güllük.
Biz sizin çiftlikte programımızın devamını yapalım.
Olur.
Bizi davet ediyorsun herhalde değil mi çiftliğinize?
Olur, olur.
Yok dedi. Niye dedim? Sen dedi kardeşim televizyoncusun. Sen dedi asgari ücret. Sen dedi hatta e, öyle televizyona vermen lazım. Asgari ücretler bizim e, bizim çiftliği Ali Alptekin'in e, çiftliğinde buluşmak üzere. Hasan Altun ile Gündüz Gece tüm hızıyla devam ediyor.
Kaldı. Bu ta yumurtayı nerede buldun? Nerede, nasıl yaptın? Bizim tavukların yumurtası dedi. E, köy yerinde biliyorsunuz tavuklar serbest dolaşırlar, gezer. Oradan aklıma geldi. Ben de geçen sene başladım bu işe. Burada tavuklarımız geziyor. Buradan bahçeye çıkıyorlar. Normal köy yumurtası üretiyoruz. Ben de yiyorum. Çocuklarım da yiyor, torunlarım da yiyor, konu komşu da yiyor, müşterilerim de yiyor. Çok memnunum.
Daha doğrusu doğal değil mi?
Doğal, doğal.
Yani doğal için, doğallık için bir hizmet yaptım burada.
Aynen öyle yaptık.
Ee, ve e, ne kadar tavuk?
Ve örnek olduk.
E, maşallah.
bin beş yüz civarında. Örnek olduk Silifke'ye. Şu anda benim gibi yirmi yirmi beş kişi yumurta üretiyor bu şekilde.
Öyle mi?
Evet.
Bir de doğal yumurta üretilmesi daha farklı oluyor, daha güzel oluyor.
Tabii tabii.
Yani fabrikasyondan ziyade doğalda yetişiyor.
Tabii tabii çok güzel. İşte dediğim gibi evet.
Bir de ben dikkat ettim, hastalıklar için bile şeye dikkat ediyorsun. Biz, sevgili izleyiciler, biz geçerken özellikle bir suya girdik, ilaçlı suya girdik.
Her şey hijyen, ilaçlı
Özellikle ki e, şimdi e, hijyen ortamında e, yetiştiriyoruz, değil mi?
hijyen ortamında koruyoruz tabii. Yoksa tavuklar hasta olur. Tavukları hasta ederiz.
Yani e, bir de e, bir büyük çiftlik de düşünüyorsunuz herhalde.
Şu an yukarıda on beş bin metrekare bir yer aldım.
Evet.
Temizliğini yaptırdım, kenarın çitini yaptırdım. Önümüzdeki günlerde işte bir binasını yapacağım. Bu tavukları oraya taşıyacağım. Yani on beş bin metrekarelik arazide kendi kendine doğal olarak yetişecekler ve yumurtlayacaklar.
Peki e, bunu temelde başlarken sen senin için yaparken baktın ki toplumun da ihtiyacı var buna herhalde.
Tabii tabii ben ilk başta kendim için başladım. O yumurtanın tadı damağımda kaldı. Ama baktım ki bu iş olacak. Önce üç yüz tavukla başladım ben.
Evet.
E baktım ki olacak, bir de talep var.
Evet.
bin beş yüz'e çıkardım tavuğu. Şimdi öbür tarafa çıkarsam beş bin yapacağım.
Peki e, dışarıda bunu isteyen insanlar olduğunda burada nereye kadar ulaştırma şansınız var?
Ben Adıyaman'a da gönderdim.
Öyle mi?
Ben her yere gönderdim.
Yani Türkiye'nin her tarafına gönderebilecek kapasite ve yer, aracınız falan, gereciniz var.
Her tarafına arabamız var. Var, arabamız var. Var, var, var. Göndeririz.
Biraz sonra öyle mi?
Kargoyla da gönderirim. Evet, kargoyla da gönderirim. İsteyen olursa.
Sevgili sevgili izleyiciler, gerçekten kar marjinalını çoğu zaman hiç düşünmeyen, çünkü biz onu gördük yani topluma böyle dağıtırken e, yaklaşık beş yüz tane yakın herhalde şeydi değil mi? Paket dağıttınız öyle.
beş yüz, evet, beş yüz var.
Evet. beş yüz civarında paket sevgili izleyiciler. Yani beş liradan hesap etseniz iki bin beş yüz lira bir yerde baktığınızda o insan her zaman fedakarlığını yapıyor. Kazancını da paylaşıyor. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Biraz sonra Görüşeceğiz.
Yumurta yiyeceğim.
Pişirdiği yumurtayı yiyeceğiz sevgili izleyiciler. Yani biz yemediğimizin e, tanıtımını yapmıyoruz. Biraz sonra görüşmek üzere diyorum.
İnşallah, inşallah.
Evde şimdi görüşeceğiz. Siz yumurta pişiriyorsunuz.
Tamam. Evet.
Biz yumurtayı yiyeceğiz.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, biraz sonra e, Ali Alptekin e, Bey'le e, yemekte, yumurtada buluşmak üzere. Bir de bir sürprizimiz var burada onun babasıyla ilgili. Onun da evine gittiğimizde hep beraber izleyeceğiz. Bizden ayrılmıyorsunuz. Bir tane de yumurta ben alayım ya. Sevgili izleyiciler, biraz sonra görüşmek üzere diyorum. Siz tavuklara bakıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki günden nasıl, yemleri nasıl veriliyor onların? E, suları nasıl veriliyor?
Ha, saat yedi. Suyu otomatik.
Evet.
Yemini de sabah saat yedi.
Suyu otomatik derken otomatik akıyor suyu, öyle mi?
Evet ke evet.
Evet.
Ama yemini kendimiz döküyoruz sabah yedide, ya öğlen on ikide, akşam altıda.
Peki e, günde e, ne kadar yumurta alabiliyorsunuz?
Bin tane.
Bin tane yumurta alıyorsunuz. Gezen tavuk köy yumurtası. Bakın sevgili izleyiciler, neydi?
Gezen tavuk köy yumurtası.
Efendim e, şimdi şöyle baktığımızda e, siz e, bu tür çiftlikleri oluşturan insanlara ne tavsiye edersiniz?
Ben e, bunların geniş bir arazide yapmalarını e, tavsiye ederim. Çünkü ne kadar arazi geniş olursa tavuklar o kadar rahat eder, rahat gezerler ve o kadar doğal olur. Çünkü tarlada ot, böcek ne bulursa yer tavuk. Ve bunları yaptığı için doğal olur zaten.
Evet.
Onun için ben bu tip düşüncesi olan arkadaşlarımıza büyük arazilerde yapmalarını tavsiye ediyorum.
Onun için yeni yapacağınız çiftlikte on beş dönüm herhalde, on beş bin metrekare ala, alan üzerine farklı bir çiftlik e, düşünüyorsunuz.
Evet. Evet, on beş metrekare yer aldım.
Yerini aldınız herhalde, sadece e, çalışmalar yapacak.
Aldım. Şu ara çalışmalar başladı zaten. İçerinin temizliğini yaptırdım. Taşıyacağız burayı. Burası bizim öğren beşlik yerimiz oldu.
Öyle mi? Öğren beşlik. Bak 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 sevgili izleyiciler. Yani e, bunlarda diyorum çok önemli bu nesilde, yani bu jenerasyonda şey e, çok önemli e, e, cümleler. Yani çok önemli.
Saraylar yaptıram taştan, etrafı güllük gülistan.
Saraylar yaptıram Taştan, etrafı güllük gülistan.
Adın olsun dile destan, diller Leylo Leylo desin.
Adın olsun dile destan, diller Leylo Leylo desin.
Dağlar Leylo, güller Leylo, diller Leylo Leylo desin. Dağlar Leylo Leylo Leylo, diller.